Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pokemon Go'yu Pokemon Go'yu sınırsız ve internetsiz bir şekilde nasıl oynanır onu göstereceğim. Zaten ben size diğer videoda göstermiştim. Your Freedom'la Pokemon Go'yu nasıl bir şekilde internetsiz bir şekilde oynanır onu göstermiştim. Şimdi sınırsız bir şekilde nasıl oynanır onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Your Freedom sadece bir saatlik kullanım hakkı veriyor. Bu bir saat dolduktan sonra ayarlardan Your Freedom'un uygulamamıza bir girelim. Your Freedom'un bulup verilerini siliyoruz. Şuradan verilerini siliyoruz. Ben şimdi silmeyeceğim. Siz silin. Sonra ha, size vereceğim linkten Android I D Changer'ımızı indirin. Burada artı var. Buraya basıyoruz. Save New diyoruz. Zaten size öbür videoda vermiştim ben. Ee, nasıl ayarlarını falan vermiştim. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Benim izlediğimiz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay.